Selam millet, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'te Az Kömür'e atma map'teyiz. İnşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. Ortaya doğru gitmek istiyorum ya da arkama doğru, fark etmez. Ben arkama doğru gitmeyi tercih edeceğim. Arkadaşlar bu videoyu e, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada dilim sürçtü orada. E, şöyle arkamıza doğru gidelim. Şu chestlerimizi toplayalım arkadaşlar. Bu map'te iki tane rotam var. İki rotama da uzak doğdum ama buradaki chestlerin de yerini çoğunu biliyorum yani. O yüzden sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Ee, bundan önce bir deneme yaptım. Deathmatch'e kalmadan hani adamla kapışmaya girdim. Adam Diamond Sword'da bir vuruşluk canı kaldı ama ben o bir vuruşu yapamadığım için Diamond Sword'la adama öldüm. Aslında çok acı bir andı benim için. Ee, tamam şunu giyelim. Şunu birleştirelim hemen. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoyu saat gece iki gibi çekiyorum. Nasıl bu kadar enerjiyim ben de bilmiyorum. Ee, Iron kaskı alalım. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar süper. Şimdi bunun içinde bir tane double tier olması lazım. Öyle hatırlıyorum en azından. Ee, şu, şu tarafı açalım. Buradan öyle işimize pek yarar bir şey çıkmadı. Bu tarafa bakalım. Bu taraftan evet. Bu arada nedense şey. Oo. Chest açma sesi gelmiyor. Bu arada adam geliyor. Yalnız <laughs> adamın kaçışı efsane değil miydi? Gördüğü gibi arkasını döndü ya. Karşım hemen kaçmaman lazım aslında. Belki dalıp alabilirdin yani beni. Her neyse adam kaçmayı tercih etti. O yüzden no problem. Şöyle envanter düzenimizi çekelim. Şurada aşağıda bir chest var. Bir olta, yay falan çıksa çok hoş bir durum olacak benim için. F N S çıktı. O da iyidir. O da iyidir. O da iyidir. Şu, bu arada şurayı bir boş bırakayım. Olta molta bulursam direkt en azından envantere gelsin. Ee, bugünkü konum arkadaşlar, ee, şöyle bir konum var. Ben bundan e, galiba bir sene önce bir test pack yapmıştım. Hem de o test pack'e de e, şöyle bir şey. Bir yılımı vermiştim yani. Hani o kılıcı bin kere değiştirdim. Onu bin kere değiştirdim. Ya baya baya değişiklik yapmıştım arkadaşlar. Sonra ananın Solo S G'de takım olmak nedir ya? What the heck? Sen gel buraya. Ananın Anan var ya anan. Tövbe estağfurullah. Run. Birader anan diyeceğim de boş ver. Of. Irr. Bu arada arkadaşlar o şu arkamızdaki adam, ilk gördüğümüz adam. Şu kaçalım biraz. Vur. Vur döşüne döşüne. Döşüne döşüne. Döşüne döşüne. Ha? Ne oldu? Buraya gel şimdi. Buraya gel. Tam önüme geliyorsun. Tam önüme de geliyorsun. Tam önüme geliyorsun. Tam önüme. Allahu Ekber. Irr. Şöyle yapalım. Oğlum hala bana ok atma peşindesin. Neyin peşindesin lan sen? Kaçalım. Niye peşimden geliyorsun birader sen? Bütün oyun burada şu an. Ya bir, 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 sana bir şey diyeyim mi? Geber ya. Git geber gel ya. Lanet girsin senin gibi adama be. Anasının. Ya çok güzel makro basıyorsun da. İşte.
Hayır, solo S C'ye mi girdik, Team S C'ye mi girdik belli değil. Arkanda ikili takım var bebeğim. Of. Bir dakika ya, solo S G'de karşı takımsınız siz ya. Bir dakika. Ne oluyor ya? Ya abi <laughs> dalga mı geçiyorsunuz? Ay, what are you going? Of. Gel gel. Yarım saat olacak herhalde bu video. Of, biraz aksiyondan uzak durmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada ufak ufak drop yapıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Deathmatch'e kaldım. Nasıl oldu bilmiyorum ama deathmatch'e kaldım arkadaşlar. Büyük bir ihtimal ikili takımla kaldım ve ölürsem bu videoyu atacağım. Hani çünkü gece iki ve video çıkarmak cidden zor oluyor. Ve galiba ikili takımla kaldım. Evet. Aynen öyle yapmışım. Abi solo S C'de ikili takım mı olur ya? Allah'ını seversen. Ya yüreğin varsa kılıç kılıca gel be abi. Ama birader bir versus bir. bir v bir lan. Ananın. Bir yürüyün gidin ya.
Onur P V P Team. Senden var ya P V P'ci M P'ci olmaz, ben sana söyleyeyim. Ya, ya gel gel gel. Bak rektiyon kaçıyorsun sonra ne? Gel. M M M M M M M. Direneceğim abi. F beşte kaldım. Olta kırıldı kırılacak. Olta kırıldığı an benim öldüğüm andır. Of. Öldüm. Hadi. Bu G G. Bu G G. Arkadaşlar bu çok tuhaf vuruyor. Bunu kesemeyebilirim. Diamond Sword'u bir alsam. Ah! Ne yapıyor bu ya? Olta. Gel buraya. Buraya gel. G G! Evet arkadaşlar, bu video atacağım. Ee, beni teşekkürler. Video ben siz like yorum atmayı değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.